Lan Şaban! Bu ne lan buz gibi? Git bana kahve getir bir tane.
Hayırdır Mahmut abi? Barut gibisin yine.
Damadın Osman'a mı kızdın yoksa?
Bana bakın lan. Benimle uğraşmayın bak fena yaparım ha. O Osman itinin adı bir daha bu kahvede anılmayacak o kadar. Tamam mı lan?
Tamam abi.
Hayırlı günler babacığım.
Al. İki an çomağı hazırla. Geldi.
Ya bak, kızgınsın anlıyorum. Yani biz de böyle olsun istemezdik ama yani başka çaremiz de kalmadı. Sen bizim büyüğümüzsün. Ver elini öpeyim.
Bırak lan elimi. Şimdi mi aklına geldi lan büyüklüğüm? Yürü git.
Affet bizi be baba. Ya bak, ben yarenime anlı şanlı düğün yapacağım. Yani müsaaden olursa kızın gelinliğiyle çıkacak senin ocağından. Hadi gözünü seveyim yapma hadi.
Ya hala konuşuyor ya. Affetmiyorum lan. Affetmiyorum oğlum. Defol git kahvemden.
Ama bak Yaren çok üzülüyor yani baba. Ya onun hiç mi hatırı yok sende?
Lan yok oğlum yok. Yok hatırı yok. Bunu babasını ezmeden önce düşünecekti. Hadi şimdi bas git kahvemden. Lan oğlum defol git lan.
Yani bak şundan yedim mi bundan diyor çok güzel olmuş o.
Osman tamam, abartma istersen.
Yesin yesin Osman. Afiyet olsun.
Vallahi Hulusi babacığım yani benimki sırf sıkıntıdan yani. Benim böyle canım sıkkınken böyle iştahım açılıyor işte, ne yapayım?
Hı, Memo bahsetti biraz. Ev arıyor musunuz?
Yok, evcik. Bir evcik yeter yani bize.
Vallahi kutu kadar evlere dünyanın parasını istiyorlar.
Ya şu Osman'ın yüzü hiç mi gülmeyecek şu hayatta ya? Tamam çok şükür yani yarenimle evlendim ama yani şu daha başımızı sokacak bir evi bulamadık yani.
Ne?
Ha bir de o var yani. Gerçi onun için önce Mahmut Baba'yı ikna etmemiz gerekiyor da.
Benim tanıdığım birkaç emlakçı var. Onlarla konuşurum ev konusunda.
Ha yok ben o açıdan söylemiyorum.
Mahmut Bey'e gelince... Ee, o tabii biraz haklı. Babalar kızlarına çok düşkün olurlar. Ee, küsseler de kızsalar da vazgeçemezler. Ben onunla konuşurum.
Ya Hulusi babam sen ne mübarek bir insansın. Ver elini öpeceğim. Oh.
Tamam, sağ ol evladım.
Oh be. Vallahi keyfim yerine geldi ha.
Ee, hani sen sadece sıkıntıdan yiyordun?
Oğlum yani şurada kırk yılın başı bir keyfimiz yerine geldi. Keyiften yemek yiyoruz ona da şey yapma ya.
Osman ayıp ayıp.
Bence de.
Ya, ya Rabbim ya, ya Rabbim ya, ya. Ya ben ne günah işledim de sen bana bu acıları çektiriyorsun bu dünyada ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan Osman. O Osman var ya. Her şeyi Osman iti yaptı var ya, kandırdı kızımı. Yoksa <laughs> benim yarenim beni bırakıp gitmezdi ya. Ya o beni bırakmaz ya. Yarenim beni bırakmazdı ya. Ulan Osman. Osman şerefsiz. Osman şerefsiz kandırdı kızım Osman. Anam. Yaren. Yaren. Yaren kızım. Yaren. Şey, sen ha. Senin ne işin var burada ya? Ha?
Nasıl olduğuna bir bakayım dedim. Ne bileyim, belki arkadaş istersin.
Ya yok ya yok arkadaş arkadaş istemiyorum ben ya. Senin gibi arkadaş olmaz olsun be.
Mahmut, gel içeride konuşalım bunları.
Yok ne konuşacağım seninle içeride ya? Sen arkamdan git öyle bir sürü numaralar çevir. Ondan sonra da nikaha gel ya.
Hele bir dur dinle.
Ya yok diyorum ya. Dinleyecek bir şeyim yok benim kardeşim. Hadi, hadi selametle. Dinlemiyorum ya. Allah Allah.